Sahip oldukları din olarak İslamiyet vardır. Bunların saldırdıkları nokta bu biraz önce ifade ettiğim kavramlar çerçevesinde şekillenmektedir. Türklerin Türk kavramına yönelik olarak yapılan saldırıların başında Türk kavramının bir etnisite olarak ilan edilmesi vardır. Türk kavramını etnisite olarak ilan ederseniz, etnisite olarak ilan ettiğiniz bir kavramın bu diğer etnisiteler üzerindeki, tırnak içinde söylüyorum, hegemonyasına karşı çıkmak zorunda kalırsınız. Çünkü bu kavram sonuç itibariyle bir etnisitenin diğer etnisiteler üzerinde tahakkümü anlamına gelir. Halbuki Türk kavramı bir etnisite kavramı değildir. Bir etnisitenin adı da değildir. Türk kavramı bir siyasi, tarihi ve kültürel bir kategoridir. Türk dediğiniz zaman Ötüken'deki kitabeleri hatırlamak durumundasınız. Türk dediğiniz zaman Divan-ı Lügatül Türk'ü düşünmek ve algılamak zorundasınız. Türk dediğiniz zaman Gök Türk Devleti'ni kuran bir yapıyı veya bir zihniyeti düşünmek, algılamak ve kavramak durumunda ve konumundasınız. Osmanlısından Selçuklusu'na, Selçuklusundan Türkiye Cumhuriyeti'ne gelinceye kadar olan bir tarihsel. İkinci üzerinde durulması gereken ve çok önemli addettiğim konu ise İslamiyet'e yönelik yaklaşım biçimleri ve bakış açısıdır. Türklerin İslam anlayışı Avrupa ve Amerika'ya uyarlı hale getirme çalışmasıyla paralel gitmektedir. Yani Türklerin İslamiyet'e bakışları, İslam'ı yaşamaları Avrupalıların kabul edebileceği bir biçime indirgenmeye çalışılmaktadır. Bugün İslamiyet üzerinde bir taksitlendirme, bir indirimde bulunma, bir taviz verme politikası devreye sokulmuştur. Bu nasıl gidiyor ve nasıl oluyor, ona bir iki cümleyle temas edeyim. 11 Eylül saldırılarının sonunda Musevi asıllı tarihçi Bernard Levy Die Welt gazetesine bir demeç veriyor. Diyor ki Avrupalılar geç evleniyor ve çocuk yapmıyor. Halbuki büyük bir göç söz konusu Avrupa'ya. Almanya'da Türkler var, Fransa'da Araplar var, İngiltere'de de Pakistanlılar var. Onlar erken evlenip çok çocuk yapıyorlar. Bu gidişle nihayet 21. yüzyılın sonunda Avrupa nüfusunda Müslümanlar çoğunlukta olacak. Vatikan'dan da bugünlerde gelen seslerde bu Levi'nin tespitlerini yansıtır tipten sesler olduğunu görüyoruz. Onlar da diyor ki mesela bir üst düzey yetkilisi Rahip Piero Getto diyor ki Avrupalı Hristiyanlara daha fazla çocuk yapmaları yoksa Avrupa'da Müslümanların çoğunlukta olacağı bir durum ortaya çıkacaktır.
Ve yine bu çerçeve içerisinde ortaya konulan tavırlardan İslam'a ya da İslamofobiyaya dediğimiz İslam korkusu yaratmaya yönelik bir operasyonun başladığını görüyoruz. O yine Bernard Levy'den kaynaklanıyor ve Levy şöyle diyor. Levy diyor ki bugün Müslümanların yapmış olduğu terörün nedeni Müslümanların suçu değildir. Müslümanları ikna etmek suretiyle terörü siz önleyemezsiniz. Terörün asıl nedeni İslam dininin bizzat kendisidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim kuralsız şiddete uygun bir kitaptır diyor. Ve dolayısıyla Lewis kuralsız şiddetin yani terörün bölgenin arizi değil, İslam'ın yapısal bir problemi olduğunu ve İslam medeniyetinin içinde bunun var olduğunu, dolayısıyla İslam'ı dönüştürmeden, İslam'ı ısıtmadan, ılıtmadan ya da ayarlamadan terörü ortadan kaldırmanın mümkün olamadığını, olamayacağını söylüyor. Ki onun söylemesinden bir süre sonra da bakıyoruz ki İslam'a yönelik olarak bir takım merkezlerin faaliyete geçtiğini, İslam'ın demokrasiye uydurmak, İslam'ı Batı'nın ortaya koyduğu ilkelere uydurmak adına İslami anlayışta bir takım yenilikler, bir takım yaklaşımlar ortaya çıkarıldığını ve devreye sokulduğunu görüyoruz. Peki buna yönelik olarak bizde neler oluyor? Ondan da kısaca temas edelim. Türkiye'de neler oluyor? Daha bundan birkaç gün önce Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da bulunan Ortodoks kiliselerinin Avrupa Parlamentosu'ndaki Dini Özgürlükler Konferansı'nda değerli bakanlardan Egemen Bağış konuşuyor. Diyor ki Avrupa'daki Müslüman nüfusun 2020'de burada konuşurken bir gazeteci Egemen Bağış'a şu soruyu soruyor. Diyor ki Avrupa'daki Müslüman nüfusun 2020'de %10'a ulaşacağı, Türkiye'de gayrimüslimlerin ise az kaldığı, bu konuda ne düşünüldüğü soruluyor. Cevap şöyle. Bağış diyor ki Egemen Bağış, Başbakanım Yunan mevkidaşından Yunanistan'a göç eden Rum kökenli Türk vatandaşlarının geri dönmeye teşvik etmesini istedi. Çünkü biz onları zenginliğimizin bir parçası olarak görüyoruz. Eğer bu daveti kabul eder ve Türkiye'ye dönerlerse bu nüfus oranında belirgin bir artış sağlanır diyor.
Biz Angus ineği ithal ettik. Yeni Zelanda koyunu ithal ettik. Şimdi de azınlık ithal etme gibi bir durumla karşı karşıya kaldığımızı burada ifade etmek lazım. Gerçekten bizim yöneticilerimizin ne kadar stratejik akıllarının olduğunu bu yaklaşım biçimleri tartışmaya açmıştır ve açmaya devam ediyor. Önce Trabzon'da Sümela, arkasında Van'da ıssız bir adada bulunan, üzerinde yerleşim birimi olmayan adada bulunan bir tarihi yapı Akdamar Kilisesi yapıldı, tamir edildi ve bunlar bir günlüğüne de olsa ibadete, ayine açıldı. Fakat çok ilginçtir. Sümela'yı geçiyorum ama Akdamar Kilisesi'nde yapılan tamirat sonrasında buradaki azınlıklara ya da çevredeki azınlıklara, Lübnan, Ürdün, Suriye'de dahil dünyanın çeşitli yerlerindeki Ermenilere davetiye gönderildi veya çağrıda bulunuldu. Burada ayine gelebilirsiniz diye. Kendimiz yaptık, kendimiz tamir ettik, kendimiz açtık ve dedik ki gelin burada ibadet edebilirsiniz. Sebep ne? Dini ne kadar hoşgörülü olduğumuzu göstermekti. Ve çok ilginç bir cevap geldi bize. Denildi ki kiliseyi yaptınız ama haçını koymadınız. Haçını koymadan gelmeyiz dediler. Oraya şeyi gönderdiler. Ermeni patriğini veya temsilcilerini gönderdiler. Kendisi rahatsızdı, temsilcileri gitti ve o dedi ki orada evet haç konacaktır. Siz gelin ibadetinizi yapın. Daha sonra biz haçını tekrar getirip koyacağız dediler. Bir süre sonra haçıyla beraber bir ayin yapıldı ve bu ayine insanlar gitti, katıldı. Buraya kadar da normal görülebilir. Ama anormal bir durum oldu. Ya Sümela'yı açtınız, Akdamar'ı da açtınız, bari şu Ayasofya'yı da açın. Bunun üzerine bir komisyon veya bir heyet teşkil edildi Amerika'da. Sınıra kadar geldiler. Açmak zorundasınız diye dünya basınına ve Türkiye'ye yönelik bazı teklifler, hatta bir üstü kapalı tehditlerde bulundular. Ve ondan sonra da işte hükümetin veya yetkililerin bu konuya verdiği tepkiye dayalı olarak geri gitmek zorunda kaldılar. Şimdi şuraya bir bakar mısınız? Yani bizim memlekette bir tabir vardır. Ağrımayan başına çaput sarma tabiri. Ve biz kendi kendimize adeta sorun yaratıp sonra da o sorunların altında ezilme, o sorunların altında kalma gibi bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Peki biz böyle yaparken azınlıklara yönelik şu kadar özgürlük sağlayacak tavırlar içerisine girerken onlar ne yapıyor? Onlar da Amerika'da Kur'an yakma merasimleri düzenliyor.
Onlar da Danimarkalarda peygamber karikatürleri yayınlıyor. Şimdi ya da İsviçre'de minare yasaklarına gidiyor. Yunanistan hala Atina'da cami açmaya izin vermiyor. Yani uluslararası ilişkiler ciddi ilişkilerdir. Bunlar tabir yerindeyse görmezlikten gelinerek atılacak adımların maliyetinin zannedilenin çok ötesinde bir duruma ve konuma Türkiye'yi getireceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Kaldı ki bu kilise ve azınlıkların evet bütün haklarının verilmesi, onlara çoğunluk içerisinde rahat, özgür, baskısız bir şekilde yaşamaları için anayasal güvencelerin sağlanması, bunlara hiç kimsenin itirazı olmaz. Elbette bunların olması gerekir. Ancak onları bir çoğunluk üzerinde tahakkümlerini tesis edici tavırlar ortaya koymak, bir takım tabir yerindeyse çoğunluktan daha fazla bir takım muamelelere, artı muamelelere, imtiyazlara tabi kılmak bizim Sivas Kongresi ile reddettiğimiz bir tavırdı. Sivas Kongresi'nin o maddesi yeniden gözden geçirilmesi lazım. Yani azınlıkları içtimai muvazene üzerinde, içtimai muvazeneyi bozucu imtiyazlar verilemez şeklinde ifade edilen tez tersine çevrilmiştir. Dolayısıyla bugün Cumhuriyeti lime lime doğrama faaliyetleri adeta sürdürülüyor. Her alanda sürdürülüyor. Bu faaliyetlerden yola çıkarak suni azınlıklar türetme, suni tarih anlayışları inşa etme, suni mezhepler ve bu mezheplere yönelik bir takım faaliyetler ortaya koymak, bu mezheplere, bu azınlıklara ya da bu topluma yapılan iyilik değil, toplumun birbirlerinden ayrıştırılmasına, toplumun birbirlerine karşı, insanların birbirlerine karşı kaygılı olmasına ve bunların arasındaki ilişkilerdeki soğukluğun daha da artmasına neden olmaktadır. Kaş yaparken göz çıkarılmaktadır. Çok açık ifade edelim ki toplumda bugün bunlar büyük, büyük oranda sosyolojik anlamda bir takım gerilimlere neden olmaktadır. Fakat bu sosyal bilinçaltına itilerek orada tutulmaktadır. Ondan dolayı da ortaya çıkan küçük bir olay bir anda toplumsal olay haline gelmektedir. Bu toplumsal olay haline gelen hadiselerin kökeninde yapılan uygulamaların olduğu 2 kere 2 4 eder kadar kesin bir vakadır. Yani bir şey dolar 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 sonra bir damla onu taşırır. İşte o noktaya doğru bir gidiş, dolayısıyla toplum Da bir çözülme, bir barışın bozulması, bir tabir yerindeyse insanların birbirlerine karşı kaygılı, kuşkulu hale gelmesi gibi bir sonucu ortaya çıkardığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi burada güncel olarak ortaya çıkan çok ciddi bir yaklaşım biçimini de ifade etmek durumunda ve konumundayız. O da özellikle Özerk Kürdistan'a giden, daha doğrusu demokratik özerklik ve oradan da Özerk Kürdistan'a giden taleplerle ilgili etnik kışkırtıcılık veya etnik imtiyaz sayılacak bir takım faaliyetlerin ortaya çıkmasıdır. Çünkü çok açık olarak ifade edelim ki bugün KCK diye ismini nitelendirdikleri yapılanma bir paralel devlet yapılanmasıdır. Bunu yüksek sesle ilan ediyorum. Bu KCK meselesini adeta sanki Hazreti İsa'nın havarileri içeri atılmış da haksız hukuksuz bir şekilde bunların dışarıya çıkarılması için birileri görüş ve tez ileri sürüyorlar. Ve dolayısıyla bu mantıktan yola çıkarak bu dava siyasi davadır. Dolayısıyla bu siyasi davanın engellenmesi, önlenmesi, bu mazlumların da içeriden çıkarılması gerekiyor. Bakın bu nedir? Ben size buradan kısaca söylüyorum. Bunlar neler yapmışlar veyahut bunlar nasıl bir yapılanma meydana getirmişler de buna dayalı olarak bir takım tutuklamalar meydana gelmiş. Olay şu. Cemil Bayık diyor ki 24 Haziran 2010'da yakında demokratik özerkliği ilan edeceğiz. Mücadelemiz tamamen demokratik özerkliği korumak içindir diyor. Arkasından Baydemir, belediye binamızın önünde ay yıldızlı Türk bayrağımızla sarı kırmızı yeşil bayrağımızın dalgalanması gerekir diyor. Ve bu diyor ki o yalnız kendi belediyesinden bahsetmiyor Sayın Belediye Başkanı. Diyor ki Özerk Doğu Karadeniz, Özerk Orta Karadeniz, aynı zamanda da Demokratik Türkiye, Özerk Kürdistan olacak diyor. Daha da devam ediyoruz. Diyor ki yer altındaki Kürt devleti niteliğindeki bu KCK yapılanmasında genel esaslar başlığı altında şunlar var. Kürt halkının demokratik konfederasyon ilkeleri temelinde birliğini esas almak. Bölge halklarıyla eşitlik ve kardeşlik temelinde demokratik toplumcu Orta Doğu Konfederasyonu'nu geliştirmek. Bu amaç bağlamında oluşturulması öngörülen organlar da bir çeşit devlet mekanizması biçiminde ortaya konmuştur. Bu devlet mekanizmasının örgütlenmesi şöyledir. Genel organlar: Kürdistan Halk Meclisi, Yürütme Konseyi, Yüksek Adalet Divanı, Yüksek Seçim Kurulu.
Parça örgütlenmesi, Halk Meclisi, Demokratik Ekolojik Toplum Koordinasyonu, yurt dışı alanları, azınlık ve kültürel konfederasyonlar. Eyalet bölge örgütlenmesi, eyalet bölge meclisleri, eyalet bölge koordinasyonu. Şehir, kasaba ve mahalle örgütlenmesi, özgür toplum meclisleri, şehir, kasaba ve mahalle koordinasyonları. Köy ve sokak örgütlenmesi, komün ve komün yönetimleri, en altta ise ocaklar yer almaktadır. Yargı örgütlenmesi, halk özgürlük mahkemeleri, idari mahkemeler ve halk mahkemeleri. Şimdi bunlar KCK'nın oluşturduğu örtülü devlet organizasyonunun başlıklarıdır. Şimdi bir yerde toplanıyor birileri, bir devlet içerisinde bir devlet, bir koyundan iki post çıkarma faaliyeti içerisine giriyor. Ve bunları ilan ediyor. Biz bunları yapacağız ve biz bunları dayatacağız diyor. Devlet bunu seyretmek zorunda, devlet bunu affetmek zorunda, devlet bunu hoş görmek zorunda. Böyle bir şey asla ve kata mümkün değildir. Bir ülkede iki bayrak dalgalandığı andan itibaren bir süre sonra o ülkede o iki bayrağın hiçbirisi de dalgalanamaz hale gelir. Bu böyledir. Bundan sonra da böyle olacaktır. Bakın çok basit bir şey söyleyeyim. Şimdi Leyla Zana ve arkadaşları Türkiye Cumhuriyeti'nin yasalarına göre yargılandı ve hüküm giydiler. Avrupa Birliği bunlar hükümlerini çekerken baskı yaptı. Avrupa Birliği'nin isteği doğrultusunda yasalar değiştirilerek Leyla Zana ve arkadaşları dışarıya çıkarıldı. Dışarıya çıkarılması yetmedi. O zamanki meclis başkanı Bülent Arınç bir de bunları mecliste yemeğe davet etti. Günah çıkarır, kefaret öder gibi. Şimdi arkasından başka bir şey oldu. Atlayarak geçiyorum ama bir iki tane parlak örnek vermek burada gerekiyor. Taş atan çocuklar ya da suça itilen çocuklar yasası çıkarıldı. Niçin? İşte polise taş atmış, sokakta yürümüş. Biz o zaman dedik ki kardeşim taş atan taş atmayan çocuk yasası olmaz. Çocukların hepsi çocuktur. Diyarbakır'ın hukukuyla Trabzon'un hukukunu birbirinden ayıramazsınız. Siz burada çocukların tamamına yönelik bir düzenleme yapmanız gerekiyor. Ancak orada meydana gelen olayları esas alarak bir düzenleme yaparsanız hukuku farklı uygulama, dualist, ikili bir yapı meydana getirirsiniz. Bu yanlıştır deniliyor. Şimdi Adana Belediye Başkanı bir suça adı karıştı, bir iddiayla yargılanmaya gitti. Adana Belediye Başkanı'nı hemen görevden aldılar. Diyarbakır Belediye Başkanı hükümete yönelik olarak galis küfür yaptı. Üst üste yaptı, üstüne basarak bu küfürleri yaptı. Ona dokunamadılar. Şimdi size soruyorum. Bu ülkede bir tane hukuk mu var?
Bu ülkede simetrik hukuk mu var? Hayır. Bu ülkede asimetrik bir hukuk var. Böyle hukuku kişilere, hukuku gruplara, hukuku mezheplere, hukuku etnik yapılara uygularsanız o ülkede çok başlı, çok yönlü, koordine edilemez, kontrol edilemez bir yapı meydana getirirsiniz. Bu yapıda bu memlekete yapılabilecek en büyük kötülükleri önümüze çıkarır veya karşımıza alır. Şimdi açılım adı altında bu tehdit ve tehlikenin etnik boyutundan yola çıkarak ifade ediyorum. Bir söylem geliştirdiler. Söylemin amacı şuydu. Efendim işte dağdakiler ovaya inmek istiyor. Rahat siyaset yapabilir bir ortam bunlara sağlayabilirseniz, bunlara insanca yaşayabilecek bir düzen kurabilirseniz, bunlar silahlarını bırakıp inmeye hazırlar. Ve bir süre sonra gerçekten Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki iyi şeyler olacak dedi. Bunun arkasından alelacele bir operasyon başlatıldı. Sayın İçişleri Bakanı çeşitli yerleri gezerek biz açılım yapıyoruz, bu açılımla ilişkin görüşlerinizi bize bildirin denildi. Görüşleri hep aynı olan insanların gittiği yerlere gidip onlardan önce görüş aldılar, sonra garnitür olsun diye birkaç da karşı görüşte olanlarınkini aldı, sömen altına koydular. Arkasından bir açılım furyasıdır gitti. Her konuda bir açılım başladı. Ermeni açılımı başladı, Rum açılımı başladı, kilise açılımı başladı. Açılım üstüne açılım, açılımın küpü, karesi, dördüncü kuvveti devam edip gidiyor. Peki ortada ne var? Ortada hangi sonuç var? Ortada sıfıra sıfır, elde var sıfır, devlet eksi şu kadar değerde bir noktaya geldi. Peki ne oldu? Bakın neler söyleniyor Türkiye'de ve neler tartışılıyor. Şimdi bir büyükelçi, emekli büyükelçi, ismini söylemeyeceğim, diyor ki bence Türklerle Kürtlerin birlikte mi yoksa ayrı ayrı mı yaşamak istediklerinin saptanması referandumla birlikte yapılmalıdır. Eğer Kürtlerin 3'te 2'sinden fazlası ben ayrılmak istiyorum diyorsa o zaman bu ayrışmanın aşamaları konuşulmalıdır. İlk başta eyalet sistemiyle başlanır, yavaş yavaş bağımsızlık gündeme gelir. Yani bu PKK'nın amacı Kürt ile Türk'ü birbirinden ayırmaktır. Farklılıkları kutsallaştırmak, ortak yanları küçültmek, dolayısıyla bir etnisiteden diğer etnisiteyi ezdiği gereğini ve gerçeğini ortaya koyarak bunların bir arada yaşayamaz olduklarını ortaya koymak amacıyla geliştirdiği bir olguydu. Bu olguya doğrudan doğruya bir alet olan insanlar çıkıyor. Peki yalnız bundan ibaret mi? Hayır, bir gazeteci, adı lazım değil, diyor ki Türkler ile Kürtler bir arada yaşamak zorunda mı?
Yaşayamayacaksak artık adını koyalım. 80 yıllık ezberi bozduk. Özal diyor 20 yıl önce federasyon dahil her şeyi konuşmalıyız dediğinde yer yerinden oynamıştı. Şimdi bu soruyu soruyoruz. Yer yerinden oynamıyor. Yaprak bile kımıldamıyor. Demek ki 20 yılda önemli mesafe kat etmişiz. O halde ne yapalım diyor. Gelin ayrılmak isteyenler ayrılsın, birlikte olan isteyenlerle de birlikte olalım diyor. Şimdi buradan fotoğrafa baktığımız zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Birileri yavaş yavaş el altından damar damar lif lif bir şeyleri ayrıştırıyor. Birileri ince ince bir oya yapar gibi bir toplumu birbirine düşürecek, birbirinden farklılaştıracak, birbirine karşıt hale gelecek faaliyetlerini sürdürüyor ve bu faaliyetleri maalesef demokrasi ve insan hakları temelinde yürütülüyor. Şimdi bakın, demokrasiyi Türkiye kim öğretiyor? Demokrasi kelimesini Türkiye'de son zamanlarda en, en çok kim kullanıyor? Kullanan merkezi söyleyeyim, İmralı kullanıyor. İmralı'daki adam tutuklu, hükümlü bir adam. 24 saatte 48 saat herhangi bir olay ortaya çıktığı zaman başına demokrasi kavramını koyarak bunu devreye sokuyor. Demokratik özerklik, demokratik cumhuriyet, demokratik siyaset, demokratik toplum, demokratik yönetim, aklınıza ne gelirse bunları ifade ederek ortaya koyuyor. Sanki Kandil demokrasinin öğretildiği yerlerdi. Eğer Kandil'de, dağlarda demokrasi öğrenilmiş olsaydı hayvanlar en büyük demokrat olurdu. Dolayısıyla bu demokrasiyi böyle tabir yerindeyse ayağa düşürmek, hele hele o cinayet, o parmağında binlerce insanın kanı olan, o dudaklarında binlerce insanın ölüm emrini vermiş olan bir adam kendisine demokrat bahsedilirse, demokrasiden bahsedilirse herhalde en büyük demokrat Führer olacaktır, Stalin olacaktır. O bakımdan kavramları da yerli yerine oturtarak düşünmek ve davranmak gerekiyor. Bir adamın söylemiyle eylemi arasında tutarlılık yoksa o adamın sözlerine de eylemlerine de dikkatli ve endişeli bir biçimde bakmanın zorunlu ve gerekli olduğunun özellikle altını çizmek istiyorum.
Ama iyi bir öğrencisi var hocam.
Şimdi
İyi bir öğrencisi var. Recep Tayyip Erdoğan.
son zamanlarda Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'nde 12 milin savaş nedeni olmaktan çıkardığımızı düşündük ve bunu düşünerek sözüm ona Yunanistan'la ezberi bozduk.
Sümela'yı yılda bir kez de olsa ibadete açarak Pontus paranoyasını ortadan kaldırdık. Ortodoks dünyasının dört bir yanından gelen din adamlarına bu ayinde Patrik Bartolomos yönetiminde ibadet etmelerine izin vererek ekümenlik sendromunu attık. Akdamar Kilisesi'ni tamir edip ibadet için Ermenileri açarak soykırım takıntısını geçtik. Şeyh Said'in asıldığı meydanda anılmasına izin vererek Kemalist takıntıları aştık. Seyit Rıza'nın heykelini dikerek korku duvarlarını geçtik. Bütün bunları aşıp geçerken Diyarbakır Belediye Başkanı Baydemir'in bir bayrak yerine iki tane bayrak olsa ne olur söylemine niçin takılalım? Evet, tamam da şunu unutmayalım. Türkiye toprakları üzerinde hesabı kitabı olanlara verilen ve bugün için küçük görülen tavizlerin yarın için nasıl bir sonuç doğuracağı henüz belli değildir. Bunu Türk milletine aidiyet duyanların tavırları tayin edecektir. Teşekkür ederim.
Efendim, Profesör Özcan Yeniçeri Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Her zamanki gibi aslında başta söylediği doğru, mikrofona Özcan Bey'in hiç ihtiyacı yok. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bu arada tabii teşekkürden söz açmışken Edremit Belediye Başkanımızın nazik, anlayışlı, çok düşünceli çiçeğine de çok teşekkür ediyoruz. Ve bunun herhalde bazılarına iyi örnek olmasını diliyoruz. Değerli dinleyenler, gerçekten Özcan Bey 87. yılda Cumhuriyet'in karşı karşıya bulunduğu sorunların bir başka resmini, bir başka boyutunu ele aldılar. Aslında bu boyut çok dikkat çekici bir takım örnekleri ortaya çıkarıyor bugün. İnanç dünyamız ve dini hayatımız bile şekillendirilmeye uğraşıldığını hepimiz görüyoruz. İslam'ın diğer dinlerden sanki takviyeye ihtiyacı varmış gibi üç dinli, üç peygamberli bir Müslümanın yaratılmak istendiği bugün gözler önündedir. Neredeyse bu Müslüman hem camiye gidecek, hem kiliseye gidecek, hem de havraya gidecek. Devşirme ve dönüştürme faaliyetleri İslam'ın birlik ve bütünlük, tevhid anlayışını da hedef aldığını bugün görüyoruz. Her cemaate ve gruba göre farklı İslam anlayışı inanç özgürlüğü şeklinde takdim ediliyor. Tefrika, sosyal dokumuzdaki etnik taassuba benzer bir şekilde ayağa kaldırılıyor. Küresel rüzgarlar Anadolu üzerinde esiyor. Hilale karşı haçın mücadelesi farklı görüntüler altında. İşte örnekler verildi. Ben size bir örnek vereyim. Mardin.
Artuklu Üniversitesi bir toplantı yapıyor. İngiltere'deki bir kuruluş bunu düzenliyor. Paralar oradan ve İngiltere Dışişleri Bakanlığı'ndan geliyor. Toplantının amacı cihat fetvalarının yeniden yorumlanması. Yani burada deniyor ki bakın, İslami teröre alet olmak istemiyorsanız ülkenizi savunmayın. Ülkenizi değişik şekillerde işgale gelmiş kuvvetlere karşı Irak'ta olduğu gibi hoş geldiniz, niye iyi ki geldiniz, bize demokrasi getireceksiniz deyin. İlk günler hatırlayın, Irak'ta Amerikan askerlerinin elini öpen Arapları unutmuş değiliz. Bu örnekler herhalde 87. yılında Türkiye'de çoğaltılabilecek çok değişik örneklerdir. Bunu gerçekten Özcan Bey ortaya koydu. Bu alan açılmışken özellikle Avrupa İslamı adı altında, Amerikan İslamı adı altında İslam'da tefrike yaratıcı bir yolun da açıldığını, gündeme getirildiğini rahatlıkla görmemiz gerekir. Nitekim Alman Doğu Enstitü Başkanı'nın ileri sürdüğü şu cümle her şeyi ifade ediyor. Türkler vatandaşlığa geçirilmeden önce İslam Almanlaştırılmalı. Bu cümle Avrupa'da neler olup bittiğini bugün çok daha rahat bir şekilde anlamamıza sebep olabilir diye düşünüyorum ve sözü Sayın Ümit Özdağ'a veriyorum. Buyurun Ümit Bey.
Sağ olun. Efendim ben de hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugünlerde ne yazık ki Şeyh Said'i anma toplantılarında Cumhuriyetimizin geleceğini tartışma ve değerlendirme toplantılarında olduğundan daha fazla.